Herkese merhabalar. Arkadaşlar kısa bakımlarımıza devam ediyoruz. Zaman zaman müjdeli güzel haberlere de ihtiyacımız var. O yüzden de e, dikkat müjde demek istiyorum. Tez günde hangi müjdeli haberi alacaksın ya da tez günde hangi güzel haberi alacaksın bakalım mı? üç tane destemiz var. bir, iki, üç. biri seçenler, ikiyi seçenler, dilediğiniz bir rakam aklınızdan geçirin. Bir de üçü seçenler. Haydi bakalım. Tez günde hangi müjdeli haberi alacaksın? Biri seçenler bir başarı elde edeceksin. Herkesi şaşırtacaksın. Nasıl yapabildi derler ya. Bu şekil güzel bir müjde, güzel bir haber, e, aydınlığa kavuşacaksın. Ya da insanlar kendini aynada net görebildiği gibi bazı şeyleri netleştireceksin. Aklını karıştıran sorular olabilir, bilmiyorum. Ama burada tez günde hangi müjdeli haber dediğim zaman bolluk, bereket, on, e, e, o olumlu bir onay, imza olabilir bilmiyorum. Ama burada evrak, tapuyla ilgili de olabilir. E, sonuçta imza, evrak ya da güzel bir bolluk, bereket var işin içinde. Bir e, ne bileyim bir şeyler daha üst plana çıkacak, sevinç yaşayacaksın. Biri seçenler bitti. İkiyi seçenler tez günde hangi müjdeli haber dediğim zaman e, çevrendeki kişilerin sana dost olduğunun farkına varacaksın. Küs olduğun kişi çaba göstererek mesela barmak isteyecek, şey barışmak isteyecek senden ya da e, senden birlikte mesela yoluna devam etmek isteyecek. Birileri senin için çaba harcadığını anlamış olacaksın. E, zamana bıraktığın e, ne varsa bunun sonucunu alacaksın. Çünkü e, küsenlerin barışacağı ya da birileri senin için e, çaba harcayıp zamana bıraktığın ne varsa artık bunların toparlanacağını, kötü olan durumların iyiye gideceğinin mesajını veriyor. Sevinçli bir haber var. Ee, özellikle ailevi sorunlar, aşk, ilişki sorunları ya da dost bildiğim kişilere güvenemiyorum dediğin kişilere daha çok güveneceğini, çünkü çaba harcayıp bir şeyleri ispatlayacağını, uzun zamandır neyi akışına bıraktıysan bunların artık adı koyulacağını gösteriyor. İkiyi seçenler bitti. Bir de üçe bakalım. Üçler, hayaller gerçekleşecek. Dilek ne tuttuysan ya da şu aralar hangi sıkıntın varsa tez zamanda bu müjdeli haber senin yüzünü güldürecek. Dokuzlu sayı, dokuzlu rakam. Kendini hangi riske atıp bugüne kadar mesela ne bileyim gözümü kararttım da her şeyi yapıyorum dediğin, çaba harcadığın ya da sonu ne olursa olsun ben bunu yaparım deyip de mesela ilerlediğin konular neyse bununla ilgili sevinç yaşayacaksın. Burada yeni bir başlangıç, kötüler, kötülüklerin hepsi geride kalarak Ne bileyim sanki yeniden bir doğuş, anka kuşu gibi düşün. Yeni bir başlangıç var. Riske attığın, olumsuz dediğin, imkansız dediğin neyse yeniden gündeme gelip mesela bunlar senden yana ya da senin yararına olacağını gösteriyor. Hakkınızda hayırlısı. Bunun gibi müjdeli haberleriniz çok olsun.